Hande Erçel pozlarıyla milyonlarca hayranının nefesini kesti. Instagram'da 25 milyon takipçiye ulaşarak Türkiye'nin en çok takip edilen dizi oyuncusu konumunda olan Hande Erçel, milyonlarca hayranı için Amerika'da nefes kesen pozlar verdi. Sen Çal Kapımı dizisinde tanıştığı Kerem Bürsin ile aşk yaşayan ünlü oyuncu Hande Erçel, Instagram paylaşımlarıyla dikkat çekiyor. Güzel oyuncu geçtiğimiz günlerde ABD'ye gitti. Erçel, New York'ta çekilen fotoğraflarını Instagram'dan paylaştı. Erçel'in New York pozlarına sevgilisi Kerem Bürsin de ateş emojisiyle yorum yaptı. Instagram'da 25 milyon takipçisi olan Hande Erçel'in paylaşıma saatler içinde 3 milyona yakın beğeni geldi. Instagram'da takipçi sayısını sürekli artıran Hande Erçel rekora doğru koşuyor. Dizileriyle büyük popülerlik kazanan güzel oyuncu, Türkiye'nin en çok takip edilen dizi oyuncusu konumunda.